Bir sene, iki sene Rum kralı tabip gönder. Nasrani tabipler çok meşhurdu o zaman. Tıpta çok ileriydi Hristiyanlar, Rumlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Hirakl yani şey işte. Kaysar neyse. Medine'de kaldı en az bir sene. Dükkan açtı derken <laughs> yani parayla değil. Koca Rum kraliyeti yani. Hediye yani mahiyetinde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mektup yazmıştı. O mektuba hürmetli cevap vermişti ya. Herakl. Ondan sonra bir de doktor göndereyim dedi yani. Onların hani tabipleri yoktur. Topluma faydalı olsun. Bir sene bir kişi gelmedi sahabeden ki hastayım, şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Adam dedi ki boşuna duruyorum, bir işe de yaramıyorum. Dedi ya Resulallah dedi yani işte ne dediyse tabii o da Hristiyanlar. Dedi ki yani ben dedi bir iş yapamadım yani. Bir lazım değilim herhalde. Müsaadenizle geri döneyim. Ama ben bir sır sormak istiyorum. Siz hiç hasta olmaz mısınız toplumda bir kişi ya? Sırrını ne buyurdu? Nahnu kavmun lâ ne'kulu hattâ necu'a. Biz öyle bir toplumuz ki acıkmadan yemeyiz. Ve izâ kellâ yediğimiz zaman lâ neşba'u doymayız. Doymak nedir? Onu biz fark etmeyiz. Ne demek? Çünkü ya midenin üçte bir ayarıyla yediğimiz için doyma hissi gelmez. Doymadan kalkarız yani. Ve